Dostlar selam. Bugün sizlere soket nasıl atılır, soket sistemi nasıl e, ve eski Karahan'da olmayan yine bu Karahan'da bir e, açılan özellik olan bu soket sistemini öğreteceğim. Hem de e, Mewingtos Mustafa'ya e, itemlerine soket atmaya çalışacağız. İlk önce size basit bir şekilde anlatayım bunu. Bu bankanın arkasında şöyle göstereyim size. Banka, e, bankanın arkasında aracıyalım N P C'sinde. İlk önce e, iteminize, şöyle Mustafa'nın iteminden örnek göstereyim. İteminize e, boşluk açmanız gerekiyor. Bu bakın dört beş yazıyor. bir iki üçü Mustafa açtığı için şimdi gözükmüyor. Ben size bunun nasıl açıldığını göstereceğim. İlk önce e, burada şurada e, eşya işleme kısmında iteminizi buraya atıyorsunuz. Buraya attıktan sonra yüz M karşılığında e, size boşluk açıyor. Ama bu boşluk bir olabilir, iki olabilir, üç olabilir. Tamamen rastgele şansa bağlı bir sistem. Bunu da yaparken işte, e, eğer bir boşluk açarsa siz bunu üç boşluk yapmak isterseniz veya beş boşluk. dört ve beşin bu arada açılımı çok zor. Mustafa sen gördün mü hiç dört ve beş?
Eee, görmedim ama dört ve beşin açıldığını onayladık.
Aynen, ben bir kez gördüm.
Zor.
Bir kez gördüm dördün açık olduğunu. Bir tane nadir botta görmüştüm bir tane çocukta ama oyunda on bir aydır oynuyorum.
Nadir yazmışlar lan.
Aynen, bir tane nadir bot, botta gördüm. Adamın teki on K C P falan harcamış. Ama bir tanesi açılmıştı, dördüncü. İlk üçe kadar belli bir masrafta açılıyor. Burada dediğim gibi bu eşya işlemede yüz M karşılığında yapıyorsunuz. Bir tane de açabilir, üç tane de açabilir, iki tane de açabilir. Tamamen şans. Eğer mesela atıyorum bir tane açıldı. Siz bu ikinciyi, üçüncüyü buradaki ticaret kısmında ekstra işleme parşömeni alarak açmaya çalışıyorsunuz. Bunların fiyatı elli C P. Bu çıkartma parşömeni de elli C P. Bunun da ne işe yaradığını az sonra size göstereceğim. Bu ekstra işleme parşömeni ile, e, ikinci ve üçüncü boşluğu açmaya çalışıyorsunuz. Ama bu da tamamen şans. Yani bunu kesin, e, açıyor diyemeyiz. Bayağı harcıyor bazen. Ben de ka-, e, kaç? yirmi tane falan yemişti. Onda da iki açıldı, üç açılmadı. Sende açıldı mı Mustafa o şey? Hemen.
Ben üç açmayı hiç beceremedim ya.
Valla ben şey yapıyorum bu arada, siz de yapabilirsiniz mesela.
Çok çok harcadım.
Hı hı.
Bir de C P ile çekildiği için çok uğraşmıyorum üçü açamayınca. Mesela zırhta iki tane var. üçü açmadım daha.
Hmm, onu ben şey yapıyorum. Ee, siz de bu arada bu anlatacağım şimdiki taktiği kullanabilirsiniz. Ee, eşya işleme kısmında zaten yüz M'e, e, bu açılıyor.
E, bir tanesi kesin açılıyor. Ben bunu kapatıyorum kapatma taşıyla. E, e, bir tane açılırsa <clears throat> bir tane açılırsa kapatma taşıyla tekrar bu soketi kapatıp, e, iteminizi soketsiz hale getirebiliyorsunuz. E, bunda da kapatıyorum. Bir daha yüzem karşılığında açmayı deniyorum. iki oluyor bazen. Bazen direkt üç açıyor. Ben minimum iki olana kadar kapatıp açıyorum, kapatıp açıyorum. Aslında, e, elli C P yerine yüz M'le ben bu işlemi gerçekleştirmiş oluyorum. Bu daha uygun geliyor bana. E, iki ta-, iki tane slot açana kadar C P harcamıyorum.
Aynen.
E, cebimdeki parayla iki slot yapıyorum. Üçüncü boşluk açılmazsa üçüncü için sadece ekstra işleme parşömeni kullanıyorum. Şimdi sizlere, e, bu soket değiştirme olayını anlatacağım. Bu çıkartma parşömeni alıyoruz elli C P karşılığında. Bu yine ticaret kısmında da aynı göstermiştim size. Çıkartma parşömeni alıyoruz. E, bunu ilk önce atıyoruz. Atıyorum hangisi? Genellikle bu şeyde kullanılan en iyisi hüner defans ve hüner hasarı. Herkes bunu kullanıyor. Yani bunun bir de şeyleri var. yüz mesela Mustafa'nın palısında yüz var. <laughs> Bu düşük mesela bunun iki yüzü de var, dört yüzü de var. Bunun hepsini dört yüz dört yüz yapmaya çalışacağız. üç soketi de hüner hasar, hüner defans getirmeye çalışacağız. Bu oyundaki en iyi soket. E, çünkü ekstra bir hasar gibi oluyor. Ve karşınızda hüner defans olmayan bir insan varsa ekstradan on K üstü hasar vurabiliyorsunuz eğer setiniz full hünerli ise. Şimdi bu vuruş oranını siliyorum böyle. Ee, gördüğünüz gibi bir boşluk tekrar açıldı. Şimdi bu envanterimden alacağım şeyi. Bunlar şöyle dursun. Biraz, ee, çıkartalım ilk önce. Hüner hasar yüzü de sildim. Suikast oranı da sildim. Şimdi ticaret kısmında şöyle Allah taş ekleme diyoruz. Ee, taş eklemede bu sefer elmas düşüyoruz. Bu elması da, e, slotlardan elde edebiliyoruz. Aynı zamanda G C ile de satın alabilirsiniz bunu marketten ama slotlardan genellikle düşüyor. Her, e, çara bayağı bol bol düşüyor değil mi Mustafa?
Evet, evet, bayağı rahat düşüyor bunlar ya. Bir gecede dört beş tane düşebiliyor yani.
Evet evet. Bu zaten fiyatı da şu an ucuz. Eskiden kırk elli M'de şimdi on M falan. Şimdi atıyorum ben bu sokete, bakalım ne gelecek. Bakmadan, e, bir daha atacağım. Bir daha bakmadan atacağım. Sağlık ruh dört yüz gelmiş aralığında en iyisi. Öbürleri pek de şey değil. Bu arada Mustafa'ya da yayın açayım. O da görsün.
Videodan izlerdim sonra ya.
<laughs>
Şey de yaparız, videonun altına, eee, forumdaki rehberi de ekleriz.
Aynen atacağım.
Bütün soketleri ve şeylerini görürler. Oranlarını.
Şimdilik bu e, sağlık olanı silmeyeceğim.
Hı hı.
Dursun bu. Eğer getiremezsek en azından bir tane kullanışlı şey olur. Ee, vuruş oranı yine geldi. Bunları çıkartma parşömenini silip e, elmasları atarak tekrardan sağlık şey hüner yüz geldi. Sağlık dört yüz geldi. İyi bir tank olacaksın kanka. Hayırlı olsun.
<chuckles>
Çıkarma alacağım şimdi Mustafa'dan. Bu eldeki çıkartma parşömenleri bitene kadar soket deneyeceğiz. Eğer alayı halledebilirsek zırha geçeceğiz.
Ben sadece dandik soketleri getirebiliyorum. O yüzden dedim Utku sen dene.
Kanka sağlıklar dursun mu, ne yapayım?
Valla sen bilirsin. Tek tek kapatıp açarak gidebilirsin yani istersen. İstersen sil. Ya hünerle kullanmayı tercih ederim. Ama baktık gelmiyor bir şey.
Bence de.
<chuckles>
Ay, o zaman şimdilik bir dursun. Aynen kanka, bir K can hayırlı olsun sana. <laughs> Bunu silerim kanka.
Hüneri denemeyelim mi ya?
Kanka yo yo deneyeceğim.
Çıkaralım, çıkaralım.
iki yüz bir dursun. Şey silinsin, öbürleri bir dursun. Kanka bir nokta iki K hayırlı olsun sana bu arada. <laughs>
Allah Allah ya. İstesek getiremeyiz ya.
Harbi bu da kötü soket değil bu arada. Bu arada kanka ben bunların hepsini sildim şimdi.
Evet, evet, iyi.
Bu arada zindelik güç yüz yazıyor.
İyi yap.
Bu şey dört yüz yazıyor. Bu güç olsa harbi çok efsane olur. Hasar var, hasar arttıran soket.
Hımm.
Maksimum yüz geliyor ama buradaki biraz buglu ismi. Böyle bir buff silme, ölümcül darbe, buff silme. Bunlar Mustafa'nın en sevdiği soketler. Bu arada hep onu kullanıyorsun diye kanka.
Tabii canım.
Oradan aklı.
iki yüz petimiz yok ama hâlâ stun falan atıyoruz millete yani.
Evet, bunları en sevdiğin şeyler olduğunu biliyorum. Atsana kanka şey.
Hop bir dakika.
Yine benim çarın itemleri üstünde yok. Yan çarda hayali kaleye kasarım, kasayım derken. Hem de bu çıkartma parşömenleri için. Onun da videosu gelecek yakında.
Ben çantamı doldurup geleyim.
Tamam. Ee, hayali kalede nasıl para kalır, nasıl <clears throat> kasılır, nasıl C P kasılır, bunların videosunu e, sizlere atacağım. Bu arada gayet iyi para kasılıyor. Bir de hastayım da bu ara, kusura da bakmayın videoda.
Bakalım. Silelim. Kötü gelen bir tane şey gelseydi. Defans.
Bir tane dört yüz gelse.
Aynen gelmedi.
Yetmeyecek gibi ya.
Vallahi bilmiyorum. Bu, bu ara bir zorlaşmış gibi. Ben bunu normal hasar elli. Bakalım hasar yüz.
Oranlar sabit de işte şans.
Vallahi harbi yetmiyor. Şu defansı bir sileyim. <clears throat> Kanka çıkarma var mı?
Var var. on altı tane var galiba. Yo, daha fazla, yirmi dört tane var.
Hasar yüz dursun. Ee,
Dursun.
yine aynı taktikte ilerleyelim. Bu arada videolara eğer mesela anlamadığınız bir yer olursa soketlerle alakalı açıklama kısmını da hangi soketler var, hangi soketler ne işe yarar bunu forumdaki linkini sizlere atacağım. Oradan da kontrol edebilirsiniz. Ee, bir de ne videoları çekilsin bunun hakkında da yorumlarda belirtebilirsiniz. Kule videosu yeni yayınlandı zaten. Kule videosu da bayağı insanların bilmediği bir video. Nasıl kurulduğuna dair ne olduğunu da bilmiyorlardı insanlar. Hasar yirmi beş geldi ya.
Hasar yirmi beş de hiçbir işe yaramıyor ya. yüz bile bir şey değil yani.
Harbi ya. Neymiş ya? Yunan iki yüz geldi. Bu da iyi. Buraya saklamıştım biraz elmas. <clears throat> Son e, ticaretimiz mi?
Bakayım. Yo, iki.
Tamam. Allah az daha hüner. Hüner dursun, hasar da bir dursun. iki yüz dursun şeylerde. dört yüz dört yüz olursa bin olur yeter.
Aynen.
Bir tane gelseydi bari ya.
Ben iki üç parça yaparız diye ümitlenmiştim ya. Bak bir taneyi yapamayacağız.
Harbiden niye böyle oldu kanka? Senin itemde mi sıkıntı var?
Şans.
Hasar yirmi beş nasıl?
Bende var. <unintelligible>
Hoşuna gitti mi?
Hayır.
Tamam.
Hasar yirmi beş yerine buff silme falan daha hoşuma gidiyor benim. İç kanama falan garip garip soketler var ya.
Çıkan ama. Harbi.
Neydi lan, iç kanama mıydı? Aynen, iç kanama.
<laughs> Gerçekten kanka senin itemlerde biraz şey var. Senin sevdiğin soketler geliyor hep.
Evet. Elmasın da bitti değil mi senin şimdi?
Aynen, elmas da bitti ya herhalde.
Onları da şimdi ayarlayayım.
Kanka son bize şey bulabilir misin? Kaç? sekiz tane mi aldım? Aynen. yedi tane şey lazım. <clears throat> Aynen yedi elmas.
Elmas. At ticaret.
Bir dakika. Şimdi şunu son denememizi yapalım. Mustafa'nın soketleri biraz zor geldi. Bunu elbet geçir, geçireceğiz yani de. Ama biraz şey oldu. Sıkıntı oldu. Defans yüz, defans yüze taktı ya. Bu tamamen şans.
Bakalım güne başladık.
Hasar yüz geldi kanka, iki tane.
E, sil birini ya.
Niye böyle atıyor lan? Ben bunu nasıl yapıyorum biliyor musun? Totem şeklinde yapıyorum. İki iteme deniyorum. iki yüz geldi kanka. Hüner.
Diğer hasarı sil şimdi.
dört yüz yapıp sekiz yüz diyor muyuz?
İnşallah. <chuckles>
Lan bir tane daha böyle uzun bir yazı gelse ne güzel olur. <laughs> Geldi.
Ver.
Şimdi kanka aynen. Bunu sen al. sekiz yüz hüner oldu. Şimdi bunun bir tanesini değiştiririz. Ee, bir tane kanka şey versem. <clears throat> Ee, a- yok elmas değil.
Ne vereyim? Elmas?
Zırhını ver, bir tane atayım. Bir çıkarma bir elmas kaldı çünkü.
Bak şimdi bir tane de gel gelmedi mi peki dört yüz?
Ya Allah'ın seversen kanka bu nedir ya?
<chuckles> Sen diğerlerini göstersen.
<laughs> Ya bir de oranlara bak. Ölümcül darbe.
Allah aşkına dur diğerlerini de vereyim göster videoda. Bu soketlerle oynuyorum ben.
Ya oğlum bu soket ne? Dondurma, buff silme, hüner iki yüz. <laughs> Sağlık emilimi. Hadi yine bir tılsımın idare eder.
Bak bak bak.
Pele. <laughs>
<chuckles>
Ulan oğlum. Bunları değiştirelim kanka. Özellikle şu eldivenin bayağı iyi.
Eldiven çok iyi.
Evet, zırhın da ama bir o kadar iyi. Zırhın da şöyle baktım ben. Ölümcül darbe sıfır beş ve yirmi beş.
Favori. Büyük ihtimalle oyunda bir tek bende var o.
Bari sıfır beşi sileyim de.
Defans yüz. Hayırlı olsun kanka. Daha tank bir kişiliğin var artık.
Artık aynen. Bir saniye.
Mustafa'nın şimdi e, palasını sekiz yüz hüner getirdik. E, bir bu soket sistemi böyle biraz daha detaylandırabiliriz tabii. Yine soket denedikçe videolar atacağım. E, eğer siz de başka bir tür video isterseniz ya da mesela kanat basma, normal silah basma gibi videoları görmek istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.